Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Solana ekosistemi bünyesindeki Solana, yaptığı yeni zirvelerle sürekli dünya gündeminin en çok konuşulan kripto paralarından biri oldu. Solana ekosisteminde şu anda 250'den fazla proje var. Sizlere bu videoda Solana ağındaki en çok konuşulan 4 kripto paradan bahsedeceğiz. Birincisi Serum. Serum Coin aslında bir kripto işlem konsorsiyumu ile DeFi profesyonelleri tarafından oluşturulmuştur. Yatırımcılarına veya kullanıcılarına trustless çapraz zincir işlemleri ile merkezsiz türev bir borsa sunmaktadır. Trustless işlemler katılımcılar sisteminin bu şekilde çalışması için üçüncü bir tarafa güvenmesine gerek kalmadan gerçekleşen işlemler anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu sistemde, yani Serum Coin'de işlem yapmak veya gerçekleştirmek istiyorsanız tanımadığınız kişilere güvenmeniz gerekmiyor. Zaten sistem kendi önlemini almış oluyor. İkinci coin Raydium. Raydium getiri çiftçiliği, stake etme, token takası ve ticaret gibi özellikleri içeren Solana blok zincirine dayalı otomatik bir piyasa yapıcıdır. Raydium'un maksimum 555 milyon token arzı var. Bu da onu diğer zincirlerdeki benzer tokenların tedarikine kıyasla biraz daha çekici hale getirmekte. Raydium Solana zincirinin Uniswap'i veya PancakeSwap'i olmak için gereken tüm özelliklere sahip. Üçüncü altcoin Chainlink. Şu anda ekosistemdeki diğer projelerin çoğundan farklı olarak Chainlink diğer kripto para birimlerine karşı rekabet etmeye çalışmıyor. Bunun yerine platform benzersiz protokolleri aracılığıyla tüm sektörü ilerletmek istiyor. Chainlink akıllı kontratlara harici veri bağlantısı sağlayan merkeziyetsiz bir ağ olarak tasarlanmıştır. Bu sayede blockchain'de yer almayan veriler güvenli ve doğrulanabilir akıllı kontratlar ile ilişkilendirilebilmektedir. Dördüncü coin Oxygen. Yapı olarak diğer projelerden çok daha farklı bir amaç için oluşturulmuş özel bir blockchain projesidir. Blockchain projelerinin hemen hemen hepsi bir para birimi üreterek bu para birimini borsalara sokarak projesinin ve topluluğunun büyüklüğüne göre işlem hacmini arttırarak para biriminin değer kazanması üzerine kurulu bir fikirle ortaya çıkmıştır. Oxygen'de ise proje dijital varlığını bir başkasına kiralama ve bu kiralama üzerinden para kazanma üzerine kurulu orijinal bir fikirle ortaya çıkmıştır. Bu yapıyı kurmak için Solana ağı üzerinde %100 merkeziyetsiz ve %100 gizli yapıda tasarlanmıştır. Oksijen yatırımcısı olmak istiyorsanız biraz daha profesyonel olarak süreçlere hakim olmanız gerekebilir.
Çünkü oksijen sadece al-sat gibi bir süreçten ziyade kaldıraç işlemleri, ödünç alma ve verme işlemleri ile ilgilidir. Bu kriptolar hakkında neler düşündüğünüzü merak ediyoruz. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.